Arkadaşlar. Oo. Alex'i çekelim. <laughs> Arkadaşlar tipe bakar mısınız? Ah. Alex. Uyanmış ya. Maş. Arkadaşlar şimdi size gözünün rengini göstereceğim. Oy ne değişik gözüküyormuş ya. Tüyleri. Kulağının içine bakalım. Evet, ayak sokuluculuk oynuyoruz şu an. Evet, <laughs> videoyu da böyle başlayalım. Oy. Anne. Küçük. Alex. Alex, anne. Moni, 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 moni. Isırma. Arkadaşlar neden ısırıyor? Çünkü küçük olduğu için dişi kaşınıyor. O yüzden her şeyi ısırmak istiyor. Ama işte ama iş. Anne, puçi puçi puçi. Ya ne tatlısın sen. Ne oldu? Ah. Başık şiyat. Alex. Oo, kıyamam ben sana. Ne üzülmüş benim başık şuyatım. Alex'e. Alex. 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 Gitti gidiyor. Kapına gelsin. Alex geliyor. Kapına gelmesin. Oyek. Ya bunu yer ben seni. Çok masum ya. Uyur o biraz sonra arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Ay. Ay düşüyordum. Ay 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 oy oy oy. Oo, tipe bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Sinirlendiğin kızgın yapalım. Kıştım. <laughs> Arkadaşlar yavaş. Oo, bakın şunun tatlılığına. Bir.
Göz yeşil galiba. Oo, yeşil ve sarının şeyi birleşimi. Esmala Solos. Jennie'nin e, şey Blackpink bilenler vardı. Jennie'nin solosunun şey Esmala Solos. Öyle bir tane bölüm var neyse. Hey! Arkadaşlar iPad kılıfıyla oynuyor. Hey iPad kılıfı. Bakın şu yani. Şu mor şey. iPad kılıfı. Bakın şu mor. Bu mor. Bu da patisi. Alex al al oyna. Ama ışığıma. Ne olsun? Bana bak bana bak. Sen tatlı bir şişi. O şeyi bak işte o bir şeydi. Hadi çekmeye. Ben kazanacağım. Alex kazandı. <laughs> Ben kazandım. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Zaten video çok uzuyor galiba. <laughs> Evet uzuyor. dört, yirmi üç, yirmi dört. Neyse ben kapatayım. Görüşürüz. Alex görüşürüz de. Görüşürüz. Görüşürüz.